Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm yenge.
Hoş geldiniz. O nasıl oturuş lan? Kalk bize çay getir. Canım gel oturalım.
Tabii kocacı <clears throat> hanımcığım.
Ne oturuyorsun lan? Herif kalk adama yardım etsene.
İyi yaptın kız Ayperi yenge. Bu devirde erkek milletine yüz vermeyeceksin.
Aynen öyle, aynen öyle. Bunca zaman kıymetimizi bilmediler. Şimdi köpek gibi çalışsınlar. Heh. Titretme lan bardakları.
Hadi lan hadi hızlı. Doldur şu çayları. Bu ne lan, full dem yaptın. İnsan yanına ayrıca kek kurabiye falan da getirir.
Yeter ulan. Senin akrabaların gelecek diye karı rolüne soktun beni.
Ama kocacığım.
Başlatma lan kocana. Kalk kurabiyeyi sen yap yürü.
Oh, hepsini çektim. Ben şimdi bunları bütün akrabalara atmaz mıyım?
Yeter be. Bırak şu telefonu. Bıktım ulan senden. Karı rolü oynatıyorsun bana. Artistlik yapacağım diye. Ne?
Helal olsun lan sana. Karı seni boşuyorum lan. Bekle ben abi, ben de geliyorum.
Ana herifler gitti.
Bey, bey dur gitme, kulu köpeğin olayım, beni bekle, geliyorum ben de.